Keşanlı Ali, ben buraya ilk geldiğimde 5 yıl önce geldim ben buraya. İlk geldiğimde Keşanlı Ali Destanı'nı araştırdım. Ondan beri de aklımda tahminen ya Beyoğlu ya Kasımpaşa taraflarında bir semt orası. O zamanlar tabii gecekondular bölgesi. Haksız yere hapis yatmış. Sonra mahallesinde muhtar seçilmiş. Cezaevinde bu işlerin efendilikle, dürüstlükle, düzgünlükle yapılamayacağının dersini çıkartmış. Haldun Taner bunu resmetmek istiyor. O bir roman değil, müzikal tiyatro. Ben de onun şeyi var, eseri var. Küçük bir kitap, Keşanlı Ali Destanı diye. Ve o kadar sükse yapıyor ki o. 300'den fazla gösterimde bulunuyor. Ta Lübnan'dan Almanyalara kadar sahne gösteriliyor. Şimdi dedi ki, biz o zaman bu Keşanlı Ali Destanı'nın müzikalini değil, kitabını yazalım. Bu roman olsun. Keşanlı Ali hakikaten Keşan'dan birisi olsun. Yunanistan Rodop Dağları'ndan başlattığım serüveni gene aynı Yunanistan'ın Rodop taraflarında ölümüyle sonlandırdı. Şimdiye kadar yazdığım kitaplarda olduğu gibi bunlarda da herhangi bir maddi beklentimiz yok. Maksat burada, derdimiz kültürel hayata katkıda bulunmak. 6 kişi yılda bir kitap okuyor. Bu gelişmiş ülkelerde bir kişi 25 kitap okuyor. Ele alınan kitabı okumak insanın ruh sağlığına, beyin sağlığına, konuşmasına, başarısına, çalışmasına, efendim ömrüne, her şeyine etki eden bir şey. Biz Keşan'da ticaret yapıyoruz. Evet, bir birikimimiz vardı. Getirdik, buraya yatırdık ve devam ediyoruz. İnşallah daha güzel şeyler yapacağız. Keşanlılar bize sahip de çıktı. Karadeniz'den geldin, sen oradan geldin deyip de kimse sırt dönmedi. O zaman dedik bizim bu insanlara bir vefa borcumuz var. Bunu iki türlü yapabiliriz. Ya hizmetimizle yapabiliriz ya da bu tür kültürel faaliyetlerle yapabiliriz. Biz ikisini de tercih ettik. Benim bütün kitaplarımın yazımı en fazla 2 hafta sürer. Uzun süreli yazımlardan roman çıkmaz. Kalpten koparsın. İç dünyadan kopar. Öyle bir olmalı ki o. Başladı mı güldür güldür bütün dünyayla ilişkini kesip devam etmen lazım. Ki editörlüğü de ben yapıyorum. Ruhsal olarak ünlediğim şeylerde virgül, nokta, denden bilmem ne nereye geleceğini en iyi ben hissederim. Editör ona kalıpla bakar. Ben onu kabul etmiyorum bu sefer. Ruhtan düşersin. İşte Ordulu, Edirneli bilmem bunlar bitişik yazılır. Doğru. Ama bu ekstrem bir durum. Bunu mecburduk ayırmaya. Bunu bilerek yaptık. Evet, doğru yazım Keşanlı. Ayrımsız Keşanlıdır. Bunun iki tane sebebi var. Keşan vurgusu yapmak istiyoruz. İki, öbürü de Keşanlı Ali Destanı. Ondan bir fark algısı oluşturmamız lazım. Buna çok kafa yorduk biz. Birbiriyle En çok ilişki içinde olan, en çok akrabalık kuran, en çok kız alan, kız veren bölge Karadeniz'de Trakya'dır. Karaman Türkleri Balkanlara gönderiliyor. Bu bilerek Fatih Sultan Mehmet'in kasten yaptığı bir şeydir. Niye? Karamanlılar çünkü zorlu bir devletti, zorlu bir beylikti. O insanları dağıtması gerekiyordu. Onu Balkanlara dağıtıyor. Karadeniz buradan çok sonra, 100 yıla yakın, 99 yıl sonra fethediliyor. Oralara da Balkanlardan Türkler taşınıyor. O yüzden bizim kökende akrabalığımız da söz konusu. Trabzon Çaykaralıyım. Bizim orada ben iyi biliyorum. Adamlar araştırmış etmiş. Balkanlardan gelen insanlar var orada.